Buradaki en eski köprü, hatta Hollanda'daki en eski köprülerden bir tanesi karşınızda gördüğünüz köprü. Ve gördüğünüz gibi hala çalışıyor. Hemen yanında da fırın var. İki tane muz aldım, kruvasan aldım, bir tane elma aldım, bir tane nektarin aldım, bir de şöyle. Yolun bir kısmını patenle devam edeceğim. Ondan sonra sınırdan yürüyerek geçeceğim. Ve sınırı dostlar yürüyerek geçmiş oldum. Şimdi burada patatesin özelliği dostlar. Ve herkese Avrupa'nın en huzurlu, en güzel kasabalarından bir tanesi olan Maastricht'ten selamlar. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Şimdi otelden çıktım, arkada bıraktım otelimi. Otelimin konumunu göstermek istiyorum öncelikle size. Şehir merkezinde Maastricht'i size daha önce tanıtmıştım. O videoyu izleyenler hatırlar, hemen nehrin kenarında. Bu nehir dostlar böyle Maastricht'in içinden geçiyor. Bu şekilde devam ediyor. Az ileride de Liège var dostlar. Az ileride dedim. Yine arabayla bir 20 dakika kadar mesafede. Ama sonuç olarak sonra Liège'e devam ediyor. Belçika'nın içine doğru devam ediyor. Peki ben bugün ne yapacağım dostlar? Bugün Maastricht'i daha önce size tanıttığım için Maastricht'i tanıtmayacağım. O videoyu izleyebilirsiniz. Harika bir kasaba burası. Hayatımda ilk defa dostlar iki ülke arasındaki bir sınırı yürüyerek geçeceğim. Evet, girmek istediğim süpermarketin önüne geldim. Önü bisiklet otoparkı görüyorsunuz. Maastricht'te Hollanda'nın her yerinde olduğu gibi, eyvah bisiklet düştü. Hollanda'nın her yerinde olduğu gibi Maastricht'te de herkes bisiklete biniyor. Kendimize önce şöyle iki tane muz alalım. Bir tane elma aldım şu şekilde, 2.79'muş bunun da kilosu. Bir tane de buradan şeftali alacağım. Kruvasan falan aldım. Diğer aldıklarımı da çantama koydum kahvaltılık için. Yol boyunca yürüyeceğim. Elmayı falan yolda yürürken yemeyi düşünüyorum. Bu karşımda gördüğünüz köprüden geçeceğim dostlar. Bu köprü Maastricht'teki en çok fotoğraflanan yerlerden bir tanesi. 13. yüzyıldan kalma bir tane köprü. Bu köprülerden tabii ki çok fazla var ama buradaki en eski köprü, hatta Hollanda'daki en eski köprülerden bir tanesi karşınızda gördüğünüz köprü. Nehrin kenarlarında da bu şekilde gördüğünüz gibi bir sürü restoran ve bar var dostlar. İnsanlar buralarda oturup genellikle şarap içiyorlar. Hollanda'da, Avrupa'da gördüğüm insanlar genellikle bu kesimde özellikle genellikle şarap ve bira içiyorlar böyle manzaraya karşı. Evet, köprünün üzerinden görüntü de şu şekilde dostlar. Oteli orada bıraktık, geride bıraktık. Bu taraf genellikle insanların yaşadığı evlerin olduğu kesim. Bu tarafta alışveriş sokaklarının, belediye binalarının ve restoranların olduğu kesim. Evet, şehrin her yerinde bu şekilde bisiklet otoparkları görmek mümkün. Şehirdeki herkes hemen hemen bisikletle bir yerden bir yere gitmeyi tercih ediyor burada ya da yürüyorlar. Şehirdeki ana alışveriş sokağına geldim şimdi. Burası şehrin en kalabalık, en dolu sokaklarının başında geliyor. İnsanlar genellikle alışveriş yapmak için buraya geliyor. Şimdi de şehir merkezinin ana meydanına geldim dostlar. Ana meydanda birkaç tane restoran var. Restorantan ziyade akşama kadar açık olan bu şekilde küçük konteynerlar var. Konteynerlarda balıkçı var. Ondan sonra meyve satıyorlar. Daha sonra şu ileride patates kızartması vesaire satıyorlar. Meydanın tam ortasında da haftanın bazı günleri, hangi günler hatırlamıyorum, bir iki kere denk gelmiştim. Buraya pazar kuruluyor. Pazarda antik eşyalara kadar aradığınız her şeyi bulmak mümkün. Önünde de kocaman bir belediye binası var. Şimdi başka bir tarihi yere geldim. Burası Rahibin Değirmeni diye geçiyor dostlar. Tarihi bir mekan ve hala bu değirmen. Bu değirmen bu arada gerçek, yani geçmişte kullanılmış bir yer. Ve gördüğünüz gibi hala çalışıyor. Hemen yanında da Fırın var. Evet, dışarıdan görüntümüz de bu şekilde. Burası biraz gizli bir nokta gibi kalmış. Çok gözükmüyor. O yüzden çok fazla turist gelmiyor. Gördüğünüz gibi etrafta da kimse yok. Sınıra doğru ilerlemeye devam ediyorum dostlar. Şu anda da Hellsport diye bir tane yerin önündeyim. Yani cehennemin kapısı. Bu şehir merkezine çıkıyor. Az önce içeriden çıktım ben de. Eski kalenin de kapısı cehennemin kapısı diye geçiyor. Üzerinde yazan tarih de dostlar şurada 1229. Eskiden nasıl bir yerdi bilmiyorum buralar ama şu anda cennet gibi bir şehre çıkıyor. Cennet gibi bir kasabaya çıkıyor. Kahvaltı etmek istediğim yere geldim dostlar. Şöyle bir yerde kahvaltı edecektim aslında. Önünde böyle ördekler oluyor genellikle. Hatta yeni yavrulamış görüyorsunuz. Bir sürü yavru ördek var önümde şu anda. Çok tatlı bir manzara. Ama maalesef buraya motorcular gelmiş gördüğünüz yere. İnanılmaz sesli ve iğrenç bir müzik çalıyorlar. Onlardan birazcık uzaklaşmak adına şöyle ilerilere doğru devam edeceğim. Orada bir yer bulurum kendime çimlerde. Motorcuların oradan uzaklaştım sonunda. Şu an <laughs> seslerini duyamayacak kadar uzaktayım. Şimdi önüme neler aldım dostlar? Şöyle büyük bir tane yoğurt aldım. Üstüne bir de protein tozumu getirmiştim. Bir ikisini karıştıracağım. İki tane muz aldım, kruvasan aldım, bir tane elma aldım, bir tane nektarin aldım. Bir de şöyle ananaslı ve kivili içecek aldım. Kahvaltımı edeceğim. Ondan sonra sınıra doğru yürümeye devam edeceğim buradan. Hadi bana afiyet olsun. Görüşürüz. Kahvaltı ettim, yola çıktım. Etraftaki huzura ve sessizliğe lütfen dikkat. Dünyada en huzurlu bulduğum noktalardan bir tanesi herhalde burası. Bir tane bisiklet yoluna çıktım. Bu yolu dümdüz takip ettiğimiz zaman <laughs> Belçika'ya doğru devam ediyor. Liège'e doğru bu yoldan gidebiliyorsunuz dümdüz dostlar. Ben de patenlerimi giydim fırsattan istifade. Patenlerimi getirmiştim. Dünya turuna çıkarken patenlerimi yanıma almıştım. Meksika'da, Los Angeles'ta, San Diego'da hep paten kullandım. Yolun bir kısmını patenle devam edeceğim. Ondan sonra sınırdan yürüyerek geçeceğim. Sonra geri dönüşe başlayacağız. Hadi bakalım. Bir de yol boyunca böyle gizli gizli yerler var. Buraları da keşfetmek istedim açıkçası. Çalıların arasından şöyle merdivenler iniyor bazen aşağıya. Şu şekilde teknelerin yanaşması için yapmışlar anladığım kadarıyla buraları. Karşı tarafta da bir tane iskelede parti var görüyorsunuz. Orada insanlar şaraplarını içiyorlar şu anda. Ve evet dostlar, sınırın önüne geldim. Şu gördüğünüz <laughs> sınır kapısı yok tabii ki gördüğünüz gibi. Buraya küçücük bir tabela koymuşlar belli olsun diye sınır. Şurada Belçika'ya hoş geldiniz, Welcome in Belgium yazıyor. 4 farklı dilde gördüğünüz gibi dostlar. Ve şimdi sınırı geçiyorum. Şurası <laughs> sınır anladığım kadarıyla. Ve sınırı dostlar yürüyerek geçmiş oldum. Burada da tekrar Welcome in Netherlands yazıyor. Yani Hollanda'ya hoş geldiniz yazıyor gördüğünüz gibi. Ben birazcık daha bu yolda yürümeye devam edeceğim tekrar Hollanda'ya girmeden. Vizesiz, sınır kapısız, polissiz Belçika'nın içine girdim. Şu an Belçika'da yürüyüşümüze başladık. Bugün gördüğüm en güzel evi gördüm şu anda. Excelsior diye. Bu arada tekne de ev sahibinin, Excelsior yine Vos ailesine aitmiş. Evin adını da Excelsior koymuşlar. Kış bahçesi yapmış bir tane. Ön tarafına oturma yeri yapmış. Allah'ım çok güzel ev. Çok güzel. İki tane de teknesi var görüyorsunuz. Bir bu, bir de bu. Süper ya. Evet, Liège'den, Belçika'dan Maastricht, Hollanda'ya geçmekte olan şu anda tekneleri görüyorsunuz. Evet, patenlerimi geri giydim dostlar. O yük tankerlerinden bir tanesinin yanına geldim şimdi. Ne taşıdıklarını merak ediyordum. Tabii hepsi aynı şeyi taşımıyordur ama Bu gördüğünüz gibi hurda taşıyor. Saat 7 olmak üzere, artık geri dönme vakti. Yoldan yavaş yavaş bu şekilde, dikkatli bir şekilde geri döneceğim. Evet, şehir merkezine patates yemeye gidiyorum. Acıktım mı? Hayır tabii ki, o kahvaltım çok güzeldi, acıkmadım. Ama yiyecek miyim o patatesi? Evet tabii ki, çünkü patates çok güzel. <laughs> Buralara gelip de farklı bir yerlerde kalayım derseniz de ya şu gördüğünüz bot arkadaşlar otel. <laughs> Yani aslında otel değil, botel yazmışlar üzerine. Burada konaklama yapabilirsiniz. Daha önce bakmıştım, fiyatını hatırlamıyorum ama bayağı pahalıydı. Ama farklı bir konaklama yöntemi tabii. Bu da güzel olabilir yani denizin ortasında. Deniz dedim ya. Nehre deniz dedim abi. Neyse deniz olsun hadi. Gelmek istediğim patatesçinin oraya geldim şimdi. Şöyle etrafı göstereyim size. Daha önce de buradan almıştım. Bir önceki videoda da burayı çekmiştim. Şimdi patates sipariş ettim. Bir de kroket sipariş ettim. O da şu oluyor. Şu gördüğünüz. Ben de bunu ilk defa yiyeceğim burada. Daha önce yememiştim. Şimdi burada patatesin özelliği dostlar, hayvan yağında yapıyorlar abi patatesi. Bununla ilgili birkaç tane belgesel izlemiştim daha önce. 3 kere kızartıyorlar. 2 kere önceden kızartıyorlar. Bir de şimdi siparişi verince o üst taraftan aldı, aşağıya tarafa attı. Onu kızartıyor. 3. kere kızartmış oluyor. Evet dostlar, patatesimi aldım. Şimdi yiyecek güzel bir yer arıyorum ama giderken göstermek istedim size. Dondurmacıya kadar açık hiçbir yer kalmadı şehirde. Saat 8'i bulmadan her dükkan kapandı. Bugün cuma abi. Şu anda açık sadece bira şarap içtikleri küçük kafeler kaldı. Onun dışında hiçbir yer açık değil. Çalışan buralarda çalışan insanlar şu anda işi kapattılar abi. Oralara gittiler, içiyorlar, eğleniyorlar. Ne güzel hayat. Muz Nehri'nin yanında tarihi köprünün oraya oturdum şimdi. Gördüğünüz gibi çok huzurlu bir ortam var. Burada birkaç kişi daha var oturan. Üzerindeki sosu aldığımda birazcık üzüldüm açıkçası. Bana special bir tane sosunuz var mı buraya özgü dedim. Bu Maastricht'e özgü bir tane sos dostlar. Bunu daha önce görmüştüm ama tatmamıştım. Görüntüsü güzel değil ama tadına baktım az önce. Tadı gerçekten efsane. Et sosu. İçinde et parçaları var, hatta şöyle göstereyim. Şunlar et parçası. Dostlar patatesi o kadar güzel kızartıyorlar ki 3 kere kızarttıkları için herhalde. Orada gördüm ben bu arada. Bir kere kızarttı. Ondan sonra bir daha attı. Sonra ben siparişi verdiğimde mesela attı 3. kez başka yağ atıyor. Hepsi farklı yağların. Bir tanesi hayvan yağı, bir tanesi çiçek yağı herhalde. Fiyat olarak ne verdim? Buna 3 euro verdim. Buna 4 euro, 4,5 euro mu ne verdim? Yani 7,5 euro verdim toplamda bu ikisine dostlar. Bakalım. <laughs> Abi bayağı güzelmiş. Ben şimdi bunları yiyeceğim, ondan sonra otelime döneceğim dostlar. 14 güne yakındır yollardayım. Dünya turu yaptık. Gerçekten yoruldum. Belki bu videoda birazcık enerjim düşüktü konuşurken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta Cape Town'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Muz Nehri'nin yanında Bana konuşamadım.